Besni Gençlik Spor Kulübü olarak bu sene Kadınlar Voleybol 15. grupta ilçemizde takımımız temsil etti. Grubumuzu da liderlikle bitirdik. 15. grubu birinci olarak bitirdik ve Eskişehir'de playoff'lara gidiyoruz. Biz kaymakamlık olarak bu takımı kurarken belli başlı amaçlarla yola çıktık. Bunu da gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Bunun mutluluğunu da yaşıyoruz. Malumları olduğu üzere 6 Şubat'ta çok büyük bir asrın felaketini yaşadık. Şu an ilçemizde bir yıllık süreçte devletimizin ve milletimizin imkanlarıyla buradaki depremden kaynaklı hasarlar büyük bir hızla, fedakarlıkla, devletimizin, milletimizin imkanlarıyla sarılıyor yaralar. İmkanları iyileştirmeye çalışıyoruz. Biz bunların yanında da en öncelikli hedefimiz bu iyileştirme çalışmalarının yanında sosyal, sportif, sanatsal ve kültürel aktivitelerle de burada topluma bir seçenek sunmak istedik. Ve bu kadın voleybolu da bunun için uygundu. Çünkü gerek Besni'de gerekse Türkiye'de de kadın voleybolu ilgi gören bir spor. Biz de bu amaçla yola çıktık. Hem de gerçekten ilçemizde depremden etkilenen kişilere de bir alan açmak istedik. Tabii takımımızda da depremden en çok etkilenen oyuncularımız da var. Yakınlarını kaybedenler, kendisi enkazda kalan küçük kızlarımız da var. Onlar için de güzel bir yıl oldu. Keza yine biz de depremde buradaydık. Eşimle ben de depreme burada yakalandık. Bizim için de açıkçası bireysel anlamda da bizi deprem gündemi içerisinde nefes aldırdı diyebilirim. Eşim de antrenmanlara katıldı. Tabii eşimin profesyonel anlamda bir voleybol kariyeri olmamakla birlikte hem antrenmanlara katıldı hem de takımdaki küçük oyuncularımızla da ablalık yapabilmek, onları yönlendirmek açısından biz de içinde yer aldık. Gerçekten bize de çok iyi geldi. Burada topluma da iyi geldi, Besni'ye de iyi geldi. Biz bunu hissettik. Güzel bir şekilde de bitirdik. Playoff'lara gidiyoruz. Ben emek veren herkese teşekkür ediyorum. Besnilere teşekkür ediyorum. Bu takıma sahip çıktılar. Ve en önemlisi de depremden en çok etkilenen kızlarımız bu takımla bir nebze iyileşmeye çalıştılar. Onlara teşekkür ediyorum.
Kadınlar 2. Lig 15. grupta yer alan kadın voleybol takımımız ile grup birincisi olarak playoff ligine katılmaya hak kazandı. Ben de bu takımın içinde sporcu olarak yer aldım. Bu takımın içinde yer alma amacım öncelikle genç kızlarımıza örnek olmak ve onları cesaretlendirmekti.
Öncelikle içeride oynadığımız maçların hepsinde desteklerini bizden hiç esirgemeyen, tribünlerimizi dolduran ve sevgiyle kucaklayan taraftarımıza çok teşekkür ederiz. Burada olmaktan çok mutluyuz. Burada maçlara çıkmaktan çok mutluyuz. Ayrıca burada bulunduğumuz 5-6 aylık süreçte bizden Sevgisini, desteğini hiç esirgemeyen ve burada kadınlarımıza ve kız çocuklarımıza severek izleyebileceği, takip edebileceği bir işe en büyük imzası olan Kaymakamımız Çağlar Partal'a çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca eşi Seval Hanım takım arkadaşı olarak da yönetim olarak da bize çok büyük bir ablalık yaptı. Çok hırslı ve çok çaba göstererek antrenmanlara katıldı ve altyapı oyuncularımıza çok profesyonelce örnek olduğunu düşünüyorum. O yüzden ona da çok teşekkür ederiz.
6 Şubat'ta yaşanan büyük afetten sonra bir depremzede olarak bu takımın içinde yer almam mental sağlığım açısından çok iyi oldu. Sporla uğraşmak, herhangi bir aktivitede olmak, bir kadın olarak, birinci derece yakınını kaybeden olarak çok iyi geldi. Bu yüzden bu takıma çok teşekkür ediyorum. Ben ve benim gibi depremzedeler bu takımda iyileşti. İyi ki var bu takım.
Çok iyi.